Rock on! What are you waiting for? Let's go!
Galaxy's finest.
Never get rock and stone!
Rock me like a stone.
For Carl! Rock and stone, brother! Rock and
Rock and stone
Rock and Stone.
stone, brother!
no tomorrow.
Benim karakterin sesi bok gibi amına koyayım ya.
Rock and Stone. <laughs>
Rocket oynuyor amına.
Ayarlar neyse. Sesini bir tık kıssak kısayım ya şeyin oğlum.
My stomach can take it.
Oha çok aşağı indik lan, 2500 diyor.
I've been mistaken for a human.
Normalde 1000'de falan.
Tamam.
Get ready!
Ha, radyoaktif bölge burası.
Aynen. Bu sefer fazla indik.
Let there be light.
Yeni açılmış bu görev.
Bunlar ne lan?
Bu ne lan?
Niye donuyor, çıldıracağım ya.
Patlattım bir şey ama.
Radüf. Radüf ne amına? Kaz şunu.
Kanka tümör var burada.
Bu ne?
Tümör mü? Kaz kaz.
Kazdım bir bok çıkmadı.
Worker up!
Büyümüş mü?
Tümörleri siktir edin. Ne lazım? Tamam, Morkanit'le holomit.
Tamam şuradan birazcık şey nitra toplayalım.
Uranyum ne lan?
Nitrat var. Nitra var. Nitrat değil ki bu nitra.
Nitra işte ama. Aa, altın var, topla abi.
Onları da toplayın ya. Ne var ne yok toplayın.
Ben her şeyi topluyorum ya sokak. Tamam.
Ama tümörden bir bok çıkmıyor herhalde.
Eşeğimiz var mı? Tamam, katırımız var.
Katır gel buraya amın oğlum.
Like feeding a
Biraz nitra koydum.
My grandpa told me they used real mules back in the day,
bottomless pit.
Nereden kazacağız?
keeping up the tradition.
Buradan kazacağım, buradan.
Block.
Büyümüş ne o? Tümör he. Burada sıkıntı şeyler olabilir. Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Ana bu ne lan? Bu ne lan?
Hı.
Uranyum.
Kuartz uranyum.
Danger! Don't get too close.
Kaz abi.
Kanka
Aa danger diyor. Don't get too close diyor.
Tehlikeli diyor.
alamıyoruz herhalde onu ya. Anan.
Kanka dangerous diyor. Onu alamayız. Ondan uzak dur, radyasyon geliyor.
Kardeşim uzak dur. Onu nasıl patlatacağız?
Aa!
Bu ne?
Oğlum böcek şekil mi değiştirdi amına?
I found some more hide.
Morkite burada işte.
Kardeşim o nasıl şey yapacağız ya uzak duracaksak?
Onu toplayamıyoruz kanka. O kalacak öyle. Amına koyayım. Şunu ne yapacağız abi? Bunu patlatalım mı? Aa kırılıyor.
Eşek nerede?
Get to cover!
Bomba attım, bomba.
Deep Rock seriously needs to invest in some better equipment.
Okey. Aa kırılmadı amına.
Şurada bir şeyler var.
Aşağı inin ya, aşağı.
Holomite'lar var bak burada.
Nişasta fındığını falan alıyorum ya, ne boka yarıyor acaba?
Piçler geliyor. Piçler. Amın çocuğu gel.
Onlar ne lan öyle?
Ölmüyor ya.
I'm wondering if fighting bugs and moving dirt is the best way to make a living.
Şunu vurun. Mavi vurun mavi.
O ne baş?
Geber.
Bilmem ki.
Kardeş burası full uranyum kaynıyor ya. Gözüm yok oldu.
Kardeş dikkat edeceksin.
Lan. Amına.
Let's show them some pain!
Bu neymiş?
Soy uranyum toplanıyor mu?
Like the sound of that.
Aa burada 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 gel gel.
Yok toplanmıyor.
Morkite burada.
Altın var. Ben altın aldım. Holomite var. Holomite alıyorum.
Ay sikeceğim bu uranyumunu ya.
Eşeği buraya göndersenize.
Al C'yi al. C'yi al.
Ne oluyor lan? Oyun gidiyor. Eşek al bakayım. Holomite ne abi? Holomite dedi.
Topla topla şey. Ben biraz topladım Holomite.
Ben de topladım. Çiçek gibi bir şey ya.
Şu mu? Ha bu ne?
Abicim şu uranyumuna toplasın.
Ha Holomite çiçek değil abi. Çiçek değil Holomite.
The tunnel is blocked.
Çiçek değil ya.
Şeye
Kazık gibi.
Böyle bir tane.
benzer yani böyle şey.
Kazık gibi çıkıyor yerde.
Maden gibi değil.
Ali, I could
Maden gibi değil. Umut buradan kazacaksın buradan.
Nereye kazacağız ya? Oraya kazacağız herhalde.
Eşek.
Çekilin. Canım azaldı.
Oğlum eşek nereden?
Şurada bir can şeyi vardı onun ben.
never felt better.
Bence uranyumlar böyle ne bileyim, çok saçma bir teorim var ama. Şurada yukarıda bir yer vardı. Oraya gittik mi?
Nereden kardeşim? Ha, çıkmışsın zaten.
Benim burada yukarıda bir yer.
Başka onu niye kazdın? Canım mı yok amına?
Oğlum nitra bu nitra gerizekalı mısın?
Ha, nitra.
Mermi lazım oluyor. Mecbur nitraları kaz.
Gelin gelin buraya uranyum. Uranyum kaynıyor burası. Şunu kazmayın sağ üsttekinin canınız azalırsa. Geldi.
Geldi geldi.
Bekle bana bırak.
Go boom.
Bayağı güçlü.
Evet.
Oğlum bu da uranyum saçıyor.
Kardeş sizde yaratıklar böyle bir şey oluyor mu ya?
Ya da uranyuma denk geliyor. Kardeşim nasıl geçeceğiz buradan?
Bu yaratıklar sizde bir şey oluyor mu? Böyle yanıp sönüyor mu?
Evet.
Yani böyle kaplaması yanıp sönüyor mu anlamında.
Evet evet.
Evet.
Ha tamam.
Uranyumdan dolayı ya.
Bak şu an mallaştı mesela.
Kardeşim her yer uranyum amına.
Anneanne satayım. Şey var burada şey.
Morkite found!
Canım gidiyor.
Neyi var?
Ölüyorum lan ben.
Ha, Morkite burada.
Amına koyayım.
Bana şey lazım. Can şeyi lazım. Kardeş bunları sıkın patlatın ya.
Umut şu yol aç.
Patlatın şunları ya.
Amına koyayım canım gitti lan. Ananı sik.
Geri çekil, geri çekil.
I got
Geri çekil, geri çekil.
Ya öleceğim şimdi.
Geri çeksin o.
Trigger discipline bullet rain.
Ya bomba mı atıyorsun ama?
Oğlum bir tane daha. Kardeşim şunu kırın ya.
Arka geldi arka.
Şunları nasıl kıracağız? Kökten bitiriyorum işi ya. Sopa.
Morkite Umut şey yapsana şuraya.
I sound of that crystal.
Kırdım bir tanesini.
Onu boş ver. Şurada Morkite.
More time.
Yunus sıkın şuna ya. Amına.
Aha şey Holomite buldum.
Amına koyayım.
Benim canım azaldı baya.
Benim de ya.
Can şeyi lazım.
After this, longest shower ever. Feel like I Clifford gunk in every single crevice.
I need a damn minecart on this. Where is it?
Topla topla topla.
Burada bir şey kalmadı galiba. Ne diyorsunuz?
Dikkatli bir şekilde ilerleyin.
Orada kalmadı da.
Tamam buraya gideceğiz buraya.
Locked. Attention!
Umut şuraya aç. Umut şuraya aç kanka.
I think we need to dig here.
Açacağım. Şu ne? Kızıl şeker, onu almam lazım.
Burada cam var.
Altın var ya. Bunu ateş edince patlıyor mu bu?
Şeker nerede? Şunu bir işaretleyeyim de.
Red sugar here, but what?
Kazmayla da.
It's more red sugar. Boy,
Hah. Bak şurada altın var.
gold!
Umut gel şuraya hadi. Gel buraya kaz hadi.
Dur şu mor kalpleri alsanız oğlum. Alır mısınız?
Morkite nerede lan?
Burada benim burada. Ananı satayım. Şurada kardeşim.
There's more kind here. Oh, yeah.
Düştüm abi.
Nereden abi bu yol? Kazdım o kadar hiçbir yere
You left-wit cave
Geri çekil.
Ne oluyor oğlum?
Geri çekil.
brain, I'm on your side.
Ya alacaksan niye kafasını yapıyorsun? Kırabiliyorsun zaten.
Bakın düştüm, sen de orası.
Al ben uçtakileri alıyorum. Kalanları sen topla. Sen aşağı in de bence yeri kaz ya.
Sen kazmış Bombur. Bombur sen nereye gidiyorsun kardeşim oradan?
Kazamadım ki yolu çıkamadım. Ha dedim belki aşağıdadır.
Oğlum toprak nereye devam ediyorsa oraya doğru kazacaksın işte de.
Evet burası, gel.
Ha öyle mi?
Bu ne oğlum?
Ganimet böceğini geber.
Rock and stone,
Morkite var.
Ha burada
yeah!
Morkite var bayağı.
Bitkileri falan da toplayın da onlar işe yarıyor. Bir şeyler satın alırken falan.
Molly!
We got contact, miners. Swarm headed your way.
Molly gel.
Böcek sürüsü geliyor diyor.
Dolomite ne kadar var? Buldunuz mu hiç?
Az kaldı.
Burada var bir tane olamayı toplayacağım.
Ha bu ne? Bu ne? Türk ne?
Şu ne?
Bu ne ama?
Bu ne lan? Ummanite ne ya? Alınıyor mu? Alınıyor lan. Ummanite toplayın.
Toplayın abi.
Arka geldi arka.
Şey için gerekli olabilir.
Büyük geldi, büyük geldi.
Bu ne abi ya? Öleceğiz amına koyayım, öldüm. Hayvan gibi geliyor.
Bu ne lan? Patlıyor.
Kaldırsanıza beni.
Neredesin ki?
Doğru değil mi?
Bomber şu hava uçana sıksana.
Uçan var bak, uçan. Uçanı alacağım ben şimdi.
Patlıyor bu, çık.
Patlayanlar geldi. Yeni yaratıklar.
Arka geldi.
Uçan geldi.
Ananız. Sıçtık.
Tamam tamam tamam, sakin.
Şöyle bak, buraya doğru gelin.
Ganimet orospu var burada.
Holomite vardır şurada bir yerde onu. Gelin cam var, gel gel. Burada cam var, gel. Can isteyen var mı?
Can veren geliyor. Patlıyor bunlar.
Can vardır. Holomite var, can var. Şu can bak, şu can.
Tamam alacağım.
Can mı? Dur ben de alayım. Ananı sik.
Bu tarafta var bomba, gel. Şurada.
Nerede abi? Bu mu?
Şurada var bak küçük, bak bak burada. Ha, bana geçti amına koyayım.
Amını sikeyim.
Baltamı geri alabiliyor muyum? Alıyorum. Buraya kazalım.
Orospu çocukları var abi.
Ne oluyor oğlum?
Ya kim? Aman.
İkmal söylememiz lazım ha.
Aman. Ha gel.
600 mermi kaldı.
Aa benim mermim yok abi. Mermi söyleyelim. Biri şeyi söylesin.
Ben söylüyorum.
Mühimmat söyleyin abi.
Burayı söyledim.
Ben altın topluyorum.
Supply pod requisitioned. Launching now.
Nerede şey?
Burada.
İkmal gelecek buraya.
Buraya geliyor işte.
Completed. Make it home to collect your bonus.
Başka ananı aldım ya.
Ana.
Abi ne oluyor abi?
Abicim dibinde beklersen.
İkmal üzerime düştü abi. Lan uzakta bekliyorum.
Kardeşim uzakta bekliyorsun da etki alanı var.
Buraya gel Umut.
Oğlum senle uçarak gidiyorsun da.
Tamam geleceğim de. Çekil.
Allah!
Del bakalım del. Abi biraz aşağı gideceğim, biraz aşağı.
Aşağı del aşağı.
Nerede abi?
Ne oldu lan?
Gelin gelin burada. Altın var, toplayın.
Altın alın abi. Ne var ne yok şeyleri alın ya. Bu neymiş? Nitra lazım zaten.
Altın lazım bence. Dur dur dur. Şunu boşaltalım, bekleyin. Holomite bitmiş abi görevi. Şey kalmış.
Nerede şey?
Morkite.
Katır.
Burası orospu çocuğu kaynıyor arkadaşlar.
Geri çekil, geri çekil.
Bekle dur.
Bomba attım, geri çekil.
Ya götüme niye atıyorsun ki bombayı?
Oğlum şu bombayla öldüğüne o kadar zevkli ki amına koyayım.
Açıl.
Var mı bir şey, görüyor musunuz? Ah, onu da alın abi.
Aşağıda şey Holomite.
Onu al al. Onları al.
Burada da var.
Topla topla topla.
We fight for rock and stone. Send ass over here and hurry, please.
Gel gel buradayım gel. Meyve var bak, onu alın. Morkite burada.
Geldi geldi.
Morkite da var, başkaları da var.
Bırak bomba atacağım dur.
Anana.
Yapışkan benim bombalar.
O ne? O ne?
Arkasına sıktım mı ölür bu. Çok iyi.
Headshot'ı bastım. Morkite var, topla.
Morkite'dan aa o ne lan?
Morkite'ları toplayın, Olumite'ları toplayın. Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan? O ne lan?
Think you could kill me? Well, think again.
Bu ne? Humanite ne amına?
Topla topla.
Neymiş bu? Monite topla mı?
I called for Molly.
Oğlum bu aşağısı ne böyle?
Molly gel Molly.
Elinizdekileri boşaltın.
Burayı bir aydınlatalım.
Morkite şurada şurada. Morkite'ı gördüm. Umut şuradan delsene Umut. İşaretledim Morkite'ı bak buradan del. Herhalde tamamlar aynen. Zaten 3 tane kalmıyor ama.
Toplayın.
Ha buradan bir yol var, bu ne? Ha burası bizim yer.
Arkanda bomber arkanda. Bu kim? Baş şu arkanızda.
Ne amına koyayım ben?
Patlayıcı.
Tamam alacağım onu alacağım.
Patlıyor patlıyor.
Patlasın ya.
Doldu benim el ya.
Boşalt.
Ananı satayım.
Çağırıyorum buraya Katır'ı.
Ananı satayım.
Ne oldu?
Tamam vuracağım ben onu buradan vuracağım. Sen kaç.
Balta fırlatıyorum çerezler. Ha hadi bak.
Sen mi atıyorsun lan o baltaları?
Lan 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 lan. Eşeği niye götürdünüz ya?
Katır benim burada oğlum zaten buraya geleceksin.
Aşağı mor kaydı attım bak, onları alın.
Tamam sen al gelirken. Katır'a koy, bitti zaten görev.
Bitti de başka şeyler de toplayabiliriz.
That was some first-class mining team.
Aynen biraz ara.
Bak şurada nitra var mesela.
Biraz daha ilerleyelim ya.
Nitra toplayabiliriz.
Oğlum hayvan gibi bastıracak.
Tamam çağırın abi o zaman.
Bekle bekle ya. Bir ilerleyin.
Bu ne? Holomite var yukarıda.
Tamam hadi çağır tamam. Çağır, hazırız çağır. Çağırıyorum.
Çağır ya.
Eşeği takip edeceğiz şimdi.
Tamam tamam. Buraya mı geliyor lan?
Bilmiyorum.
Müziğe bak, çok sakin bir müzik var.
Aynen. Müzik inşallah telifi değildir amına koyayım.
Buradan yol var mı lan öyle? Müzikleri kapatmadı mı kardeşim?
Ha geliyor, yürümemiz lazım.
Müzikleri her oyunda kapat diye 5000 defa söylediğime rağmen müzik kapatmadı mı?
Ya canınız ya ne müzik ya.
<clears throat>
Kapattım da.
Abi tamam bu işaret koyuyor da
Kardeşim.
Beyler yukarı yukarı sonra tartışın hadi.
yarrak gibi gidiyor amına.
Kardeşim bu ne yapıyor?
O delikten mi geçecek şimdi?
Ananın.
Anlıyorum abi.
Anladım abi.
Abi hook at bir tane gel ya.
Oraya şey atamıyorum ki ben.
Hook ben atam. Hook, ben hooksuz gidebiliyorum. Amınıza koyayım.
Umut bekle attım ben gel.
Orospu çocukların istilası altındayız.
Çıktım bile ben. Bas bas bas.
Vur.
Arkasından yiyor. Arkasından yemesi lazım. Ananı avradını.
Evet evet.
Gökten girin abi.
Kapsülüne sıkın.
Kardeş.
Patlayan orospu çocukları var ya.
Kardeş mesafe giderek yükseliyor, ben anlamadım.
Ya bu ne oğlum? Bunlar da mı radyasyon? Kardeşim hayvan gibi gidiyorsunuz. Bizim adam yavaş koşuyor. Arkanızda geliyor adamlar ha.
Bana ne?
Bana kalıyor bu temizlemediklerinizde.
Kardeşim hızlı olacaksın.
Başbuğ'ya ufak bir destek.
Ananı sik. Allah kahretsin. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ver lan baltayı. Ver lan baltamı. Allah'ım. Kafana yersin.
Yarra.
Nereden? Buradan nereye gideceğiz?
Bilmiyorum valla, ben hook atıp geçiyorum ya.
Abi hayvan geldi ya.
Tamam yavaşlattım onu.
Çık yok.
Koş abi koş.
Kaç metre kaldı?
Patla.
46 metre.
Patlayan.
Drop pod departing in T-minus 3 minutes.
Gel başbuğ gel, vardık.
Lan bunu niye attım ben?
Amına koy.
The mule has been successfully retrieved.
Nasıl vardınız oğlum?
Make it snappy, team. The drop pod won't hang around forever.
Kardeşim ne güzel çıkıyorsunuz ya.
<laughs> Şuradan gel abi, şuradan.
Last dwarf in the pod pays for the first round.
Adam geldi adam.
Baba vardı ya. Baba bindi bindi.
Geber amına kodumun ipnesi geber.
Kaçayım mı? Aha. Burada gözümüzün önünde morkite var lan. Morkite aldım.
The mule's been called.
Patlayan geliyor peşimden.
Bedavadan morkite.
Stock those deposit slots on the side of the
Toplayalım. Ne oluyor?
Back's full.
Doldu benim.
Carry any more.
Morkite topla onu.
Fight var burada.
Drop pod departing in T-minus 2 minutes.
Ananız.
Anasını sikeceğim bunun ya.
Başbuğ gelemiyor musun başbuğ?
Oğlum çok pis şey var, öleceğim, radyasyon çok.
Başka nerede? Atla. Ananız patlayan geldi.
Allah.
Retrieving escape pod.
Akıyorum acaba.
Kolaydı ya. Abi o borulu gibi yok mu ya?
Rock Stone.
Borulu.
Oğlum evde bir çöp kokusu var. Benim bunu acilen halletmem lazım. Nereden geliyor bu koku?
Götünde.
İhi.
İşte.
Yes.
Dur bir şey aldık bakalım.
Güzel güzel. Bu bölümü de sağ salim bitiriyoruz.